Sahra topuyla İngiliz savaş gemisini ve iki Fransız gemisini burada Akdeniz'in sularına gömmüştür.
Daha girerken babamın o şiirleriyle, şarkısıyla karşılaştım. Gururlandım. <laughs> Dedim ki babam şey yapıyor. <laughs> Şarkı söylüyor bak. <laughs> Allah Allah dedim ya. Çok büyük memnuniyet duydum.
Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker ve silah arkadaşları anısına Antalya Büyükşehir Belediyesi ile Akdeniz Gençlik Sanat Araştırma ve Eğitim Derneği işbirliği ile 15-17 Ocak tarihleri arasında etkinlikler düzenlendi. Anma etkinlikleri kapsamında 15 Ocak tarihinde Karatay Medresesi'nde Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul'un askerlik yıllarına, batırılan gemilere ait fotoğraf ve belgelerle dönemin gazetelerinin yer aldığı fotoğraf sergisi ve emekli Deniz Albay Sedat Akkuş tarafından bir söyleşi gerçekleştirildi.
Şehrimizin kahramanları, şehrimizin hatıraları, şehrimizin kimliğini oluşturur. Planlı kurallı kimlikli kent mottosuyla şehrimizin kimliğine sahip çıkıyoruz. Şehrimizin kahramanlarından Topçu Yüzbaşı Mustafa Ertuğrul Aker anma programlarını yapıyoruz. Önemli olan şehrimize ve kimliğine, hatırasına sahip çıkmaktır.
16 Ocak tarihinde ise Kaş ilçesinde Topçu Dostluk ve Barış Yolunda doğa yürüyüşü gerçekleştirildi. Son gün Atatürk Kültür Merkezi'nde fotoğraf sergisi ve Uluslararası Engelliler, Yaşlılar, Kimsesizler Federasyonu Korosu konseriyle etkinlikler tamamlandı.
Girebilsen bu sinemde neler var, gülüp oynadım ele karşıdır.
Antalya için çalışıyoruz.